Sizce enflasyon hayatınızı nasıl etkiliyor? Özellikle hangi alanlarda zorluk çekiyorsunuz abi?
Zorluk çekilmeyen bir alan var mı memlekette? Başımızdakilerden başka, yöneticilerden başka, siyasetçilerden başka. Bütün insanlar zorluk çekiyor. Geçen saydım bak şurada oturan insanlardan fırından simit çıkıyor taze, ucuz. 51 kişi saydım simiti aldı. Bir tane yanında ayran veya kola alan çıkmadı artık. Bu her şeyi anlatıyor. Bak şurada bir çocuğumuz Türk vatandaşı para topluyor. Ne için? Hastalığı için. Eğer bu ülkede bu varsa bu ülkenin ayıbı, bu ülkede enflasyona da razı aldı. Artık ülke elden gitti hemşerim. Gençler. Eğer Atatürk'ün izinden ayrıldığımız müddetçe daha başımıza da çok iş gelecek. Son söyleyeceğim bu. Fazla söylesek başımıza iş çıkıyor.
Vallahi her şey pahalı. Hiçbir şeye güç yetmiyor. Böyle giderse işimiz iyi değil. Hayat çok pahalı. Her şey pahalı. Emekliye bir şey vermedi. Emekli şeyde dabanda kaldı. Memur iki aldı, yükseldi. Emeklinin yerinde kaldı. Geçinmek zor. 10 lira ev kirası. 5-6 bin lirayla da fatura mı öden? Yoksa nasıl geçin? Yen mi içen mi?
Abi bu adamın gitmesi lazım. Adam ne diyor? Adam ne diyor? Maaşı nereden verecek diyor. Niye veremesin ya? Yemesinler kardeş. Aa 12 milyon 500 maaş alıyor. Onu da tutsun ya Bilal Erdoğan'a versin yani.
Pahalılık yönünden zorluk çekiyoruz. Marketler falan çok pahalı. Yani paramız yetişmiyor. Bizim aldığımız o 14 lira maaş. Ya o da daha yeni oldu. Ondan sonra bu hükümet de zaten şey etti, PKK ile uğraşıyor. Onları şey yaptı devlet. Şey yapıyor onları. Şimdi onlarla bir konuşma yapıyor. Öcalan'ı şeye çağırdılar. Meclisten gelsin konuşsun dedi Bahçeli. O konuşması da bizi rahatsız ediyor.
22 senedir, 23 senedir bu adamlar geldi. 5 sene sonra bunlar yediler, içtiler, enflasyonu da yükselttiler. Ne emekliye baktılar, ne işçiye baktılar. Allah bunları kahretsin.
Ne diyeyim ki? Ben şahsen memnunum.
Memnunum. Niyeydi? Lan oğlum ben süme fabrikasında çalıştım. Mehmet bilmiyor mu ya? Boşa kafanı dönen. Lan bir ilacı 3 günde zor alırdık oğlum. Muayene olamazdık doktora. Bir de zopa yerdik lan kuyrukta. O eczacı siktir lan derdi vallahi bana.
Ya bırak ya Mevlüt abi ya. Allah
Irzıman ikame böyle.
bırak ya.
Bazı insanlar bilinçli konuşuyor, bazıları da bilmeyerek veya ezbere konuşuyorlar. Hayat kendini gösteriyor zaten. Öyle insanlar var ki bir bardak yem alıp da şu kuşlara yem atacak cebinde parası yok. Bak iki kişi bir simit alıyor, ortak onu da kemiri kemiri yiyorlar. Açlığın, sefaletin neye olduğunu bilin.
Erken seçim. Erken seçim olmazsa 2 sene daha bu vatandaş tamamen bataktadır. Tamamen. Onun için erken seçim olacak arkadaşlar. Erken. Ondan sonra sırtının üstüne devireceksiniz.
Kimi?
Seni idare eden kimi sonu? İdare edenini. Devirecek. Başınızın çaresine bakacaksınız arkadaşlar.
Kimi devirecek?
4 sene değil, 2 sene kaldı. 2 sene. Zaten adam dedi. Ben dedi 2 sene daha buradayım. O emekli benden hiçbir şey beklemesin dedi. 2 sene.
Öbürleri gelirse maaş bile alamazsınız. Ha? Allah Allah. Sen neden bahsediyorsun?
Şansına, kaderine o da.